Merhabalar efendim. Independent Türkçe için hazırladığımız bu video serimizin bugünkü bölümünde özellikle asrın felaketinden hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet dileyerek ve yaralı kalanlara acil şifalar dileyerek başlamak istiyorum.
3 gün boyunca kaderine terk ettiler. Herkes, biz yolda yürürken herkesin sesini duyduk. İmdat, yardım edin diye kulaklarımızı kapattık çünkü kimse buraya gelmedi.
Çok büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Çok da ciddi, kapsamlı bir milli birlik ve beraberlik ruhu görüyoruz. İnşallah bütün bunlar en kısa zamanda yaraları sarmamıza vesile olur. Bugünkü sohbetimizde özellikle Yunanistan'ın deprem vesilesiyle Türkiye'ye gösterdiği ilgi, alaka, yaptığı yardımlar ve gerek Yunan basınında çıkan olumlu yorumlar ve haberler hem de Yunan yetkililerin verdikleri demeçlerdeki bazı ipuçlarından nasıl bir deprem diplomasisi ya da eski tabirle sismik diplomasi beklentisi içinde oldukları sonucunu çıkarıyorum. Bu ne demek? 1999'da Körfez depremi olduğunda Yunan tarafı yine Türkiye'ye ekipler göndererek yardımda bulunmuş. Bunun ardından adına deprem diplomasisi denilen bir yumuşama havası oluşturulmuş. Ardından da Atina'da meydana gelen bir depreme Türk tarafı yardım ederek, arama kurtarma ekipleri göndererek benzeri yardımlarda bulunmuş ve ardından da iki ülke arasındaki ilişkilerde belli bir yumuşama sağlanmış. Hatta belki de bir çözüm süreci olabileceği beklentisi ortaya çıkmıştı. Ama sonraki yıllarda gördük ki böyle bir süreç olumlu sonuç vermedi. Neden olumlu sonuç vermedi? Uzun uzun üzerinde konuşulabilecek bir konu. Ben o dönemi de yakından takip eden birisi olarak sadece şunu söyleyeyim. O dönemin istenen sonucu vermeyen bu sürecin sebebi bütün gelişmelerin Avrupa Birliği sürecine endekslenmiş olmasıydı. Yani Türkiye'yi Avrupa Birliği sürecinin içine çekerek Avrupa Birliği üyesi olacakmış beklentisi yaratmak suretiyle Türkiye'den tavizler almaya yönelik bir yapay süreç yaratılmış, oluşturulmuştu. Bundan dolayı o zaman istenilen sonuçların alınamadığını biliyoruz. Şimdi yeniden eğer bir sismik diplomasi ya da deprem diplomasisine döneceksek, ki bence bunda fayda vardır, bunun baştan çerçevesinin nasıl olacağıyla ilgili olarak bazı hazırlıklarda bulunmamızda fayda var. Şimdi Yunan tarafı sürekli olarak Türkiye ile ilişkilerinde diplomatik üstünlüğü ele geçirebilmek için Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinin içine çekilmesini ister. Hatta şimdiki Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in ablası Dora Bakoyanni çok değerli bir Yunan siyasetçisi, iyi yetişmiş bir hanımefendi. Ben kendisini Ankara'da bulunduğum yıllarda o zamanki üniversiteme konuşmacı olarak davet etmiştim. O da geldiğinde 2014 yılında Türkiye'nin yeniden Avrupa Birliği sürecine gelmesini istediklerini Doğrusunun bu olduğunu anlatmaya çalıştı ama ne salondakileri ne de bizleri ikna edebildi. Çünkü Avrupa Birliği sürecinin Türkiye'yi üye yapma gibi bir amacı yoktu. Sanki böyle olabilecekmiş gibi bir hava yaratarak Türkiye'den tavizler almaya yönelikti. Bu tavizler de özellikle Ege konusunda, bilhassa Kıbrıs meselesinde ve mümkünse işte Ermeni meselesinde vesaire gibi böyle çok önemli konularda, hatta PKK'nın Türkiye'den taleplerinin önemli bir kısmının gerçekleştirilmesinde, Türkiye'nin federal bir yapıya dönüştürülmesinde falan kullanılacaktı. Hatta kullanıldı da o yıllarda açık açık. Allah'tan Türkiye bu tür çok önemli tavizler vermeden bu sürecin yapaylığı ortaya çıktı. Şimdi benim görebildiğim kadarıyla bu deprem diplomasisi, sismik diplomasi ki Amerikan Dışişleri Bakanı hem Türkiye'ye taziyeye gelecek hem de ardından Atina'ya geçecek. Mesela Atina'ya geçmesi enteresan. Onlar da böyle bir sismik diplomasi çabası içinde olabilirler. Şimdi bence sismik diplomasiye prensip olarak karşı çıkmanın anlamı yok. Ama şöyle olmalı, çerçevesi baştan belli olmalı. Yani bu Avrupa Birliği sürecine Türkiye'yi yeniden çekme amaçlıysa bundan kaçınmak gerekir. Çünkü Avrupa Birliği sürecine Türkiye çekildiği zaman Yunanistan Türkiye'nin tepesinde boza pişiriyor ve geliyor diyor ki efendim üye olamayacağımız bir Avrupa Birliği süreci karşılığında eğer madem ki siz Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsunuz o halde Ege'de benim istediklerimi, Kıbrıs'ta Rum tarafının istediklerini derhal yerine getirmelisiniz. O zaman Ermenistan'a bile gücümüz yetmiyor. Onların da bir sürü talepleri var malum, herkes biliyor. PKK'nın talepleri Türkiye'nin demokratikleştirilmesi diye Türkiye'nin önüne getiriliyor ve bu bir çıkmaz sokak şeklinde müzakere vesaire, ama ben buna şey diyorum, Avrupa Birliği'nin yumruk menzili içine Türkiye'yi dahil etmiş oluyorsunuz ve o yumruk menzilinin içinde her Avrupa Birliği üyesi ülke Türkiye ile ne tür karın ağrısı varsa ona ilişkin Ankara'ya yumruk atabiliyor. Mesela İsveç diyecektir ki derhal benim üyelik sürecimi onayla NATO'ya. Bu bir çıkmaz sokaktır. Ne bizim Avrupa Birliği'ne girebilmemiz mümkündür, ne de Avrupa Birliği'nin bizi almaya niyeti vardır. Ama bu Avrupa Birliği ile ilişkileri bozmak, onlara sırtımızı dönmek, aramızda düşmanca ilişkiler oluşturmak anlamına gelmemelidir. Tam tersine Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi sürdürülebilir bir özel statüye çekmekte çok büyük fayda vardır. Bu gündem oldukça üzerinde konuşabileceğimiz bir alan. Şimdi Yunanistan'la ilişkilere gelince, eğer böyle bir deprem diplomasisi olacaksa bunun sadece ikili müzakereler yoluyla olmasına itina göstermemiz lazım. Yani Yunanistan bizimle gelsin, Ege konularını görüşsün. Şu ana kadar Yunanistan diyor ki Ege'de hiçbir sorun yok. Sorun olarak sizin ortaya koyduğunuz her şey aslında Ege'de size ait olmayan şeylere sahiplenme çabanızdır. Ben bunları kabul etmiyorum. Ege'nin Aşağı yukarı 4'te 3'lük bölümü benim milli egemenlik alanımdır. Bunun dışındaki konuları sizin sorun diye ortaya attığınız konuları ben sorun olarak görmüyorum diyor. Demek ki burada özel olarak üzerinde durmamız gereken konu sürecin Avrupa Birliği içine çekilmemesi. İkili ilişkiler şeklinde olması, buradan sonuç alınacaksa bunun üzerinde durulması ve Türkiye'nin temel tezlerinden esneme yapılmaması. Zaten çok belki de paradoksal bir durum var. Gerek Ege'de gerek Kıbrıs'ta Türkiye her iki tarafta da aslında savunmada, yani Türkiye askeri olarak, ekonomik olarak Yunanistan'dan kat be kat daha büyük ve güçlü bir ülke ama buna rağmen Yunanistan'ın maksimalist taleplerinden dolayı aslında savunma içinde. Dolayısıyla Türkiye buralardan geri adım atamaz. Peki diyebilirsiniz ki iyi de hocam, o zaman Yunanistan niye gelsin böyle bir sürece? Ne kârı olacak ya da biz onlara ne sunacağız? Bakın en önemli şey şudur. Ege'de ve Kıbrıs'ta sınırların belirlenmesi Yunanistan ve Kıbrıs Rum tarafı açısından çok önemli kazançlardır. Çünkü unutmayalım ki çok kutuplu dünya düzeninde NATO'nun Türkiye ile Yunanistan arasında bir savaş çıkmamasını temin etme kabiliyeti, kapasitesi giderek azalacaktır. Yunanistan bu durumda Türkiye karşısında daha da zorlanacak bir ülkedir. Çıkacak bir çatışmada da Ege'de de Kıbrıs'ta da çok büyük kayıplara uğrayacaklardır. Bunların gayet iyi de biliyorlar. Soğuk Savaş yıllarında bunları hep böyle yaptılar. Çünkü her halükarda Amerika'nın iki tarafı da son dakikada durduracağından emindiler. Ama artık böyle olmayabilir. Öte yandan Batı dünyasının da bu dediklerim işine gelebilir. Çünkü başta Amerika olmak üzere Batı dünyasının böyle bir çatışma çıkmamasında çok büyük çıkarı var. Batı dünyası açısından Avrupa Birliği değil ama özellikle NATO çok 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 önemli bir organizasyon çok kutuplu dünya düzeninde. Bunun çatırdaması bir Türk-Yunan Savaşı yoluyla büyük çatlaklar oluşturulması bu ittifak içerisinde Amerikan çıkarlarıyla örtüşmesi. Dolayısıyla burada onlar da mutlaka bu tür bir uzlaşmayı isteyeceklerdir. Sınırların tespiti Yunanistan'ın da Kıbrıs Rumlarının da işine yarar. Ege'de ve Doğu Akdeniz'de var olduğu söylenen, bir kısmı tespit edilen petrol ve doğal gaz kaynakları birlikte daha iyi işletilir. Kıbrıs Rumlarının bulacağı doğal gaz kaynakları Kıbrıs Türk halkının hakları da korunacak bir biçimde ve iki devletli bir çözümün üstüne inşa edilecek tarzda Türkiye'den bunu tüketecek ülkelere transfer edilebilir veya nihai tüketici olan Türkiye'ye gönderilebilir. Bütün taraflarında avantajına olur. Ayrıca gerek Kıbrıs Rumları gerekse Yunanistan Türkiye ile yürüttükleri askeri harcama yarışından vazgeçerek daha barış ve huzur içinde yaşama fırsatı yakalarlar. Bunlarla ilgili olarak son söyleyeceğim de şudur.
Türkiye bunları böyle açık açık diplomasiyle söyleyemeyebilir. Ama bizim track 2 dediğimiz resmi diplomasiye paralel yürütülen ama resmi olmayan bir diplomasi yöntemi vardır. Oralarda yapılacak kapalı toplantılarda bu konular uzmanlar tarafından gündeme getirilebilir. Ankara'da oluşturulacak araştırma gruplarınca bu konular çalışılabilir. Uluslararası medya ve think tank gruplarıyla bu araştırmaların sonuçları tartışılabilir. Makul ve medeni bir şekilde. Dolayısıyla burada bir kamuoyu yaratmak mümkündür deprem diplomasisi açısından. Bunların hepsini dikkate alacak şekilde eğer Türkiye bir çalışma yaparsa fena olmayabilir diye düşünüyorum. Ama Avrupa Birliği sürecinin içine çekilecek bir Türk-Yunan diyaloğu Türkiye'ye sonuçsuzluktan başka bir şey getirmez. Zaman kaybı olur, Türkiye'nin enerjisini tüketir.